Dostlar, beş Kasım Cuma gündüz Bursa yarışları tahmin ve değerlendirme videosuna hoş geldiniz. dokuz koşulu bir Bursa programıyla birlikte olacağız. Işıklandırma olmadığı için koşular erken başlayıp erken bitecek. İlk koşu saat on üçte start alacak. Şimdiden herkese keyifli seyirler, bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanların fotoyu önde geçtiği bir program olsun. Evet dostlar, ilk koşu saat on üçte başlayacak dedik. Birinci altılının startının verileceği handikap on beş mücadeleyle başlayacağız. Detaya başlamadan önce ilk koşuya hepsi diyeceğimi bilmenizi isterim. Safkanlardan bahsedecek olursak beş numaralı Roche Cement orta kulvardan dört yüzden itibaren temposunu yükselten safkan dışındaki Kıncal'a baş farkıyla geçilerek ikinciliği kaptırıp üçüncü olurken dikkat edilmesi gereken ilk isimdir. bir numaralı iki Gay dıştan yaptığı ataklarla öndeki Şifne Efes'ini yakalayıp içlerinden gelen sözü geçerle üç at başa baş mücadele verip yakın ara üçüncü kalan safkan formda duruyordu. Bir önceki İstanbul uzununda gerçekleştirdiği tempo yarışını çok beğendiğim üç numaralı Gündüz Fırtınası aynı tarzda bir koşuya imza atabilecek form durumuna sahip. Bursa uzununda başarılı yarışları bulunan son koşusunda da formunu bulmaya başladığını göstererek bunu da kanıtlayan dört numaralı Şanlı Anka kuponlarda bulunması gereken bir diğer isim. altı atta bu kadar safkana şans vermişken ihmal edilmeyecek isimlerden olan iki numaralı Damla, Suyu ve tek atı dışarıda bırakmamak adına altı numaralı Egeli Efe geniş oyunların son ismi olabilir. İlk koşu için benim tercihim hepsi. Ee, günün ikinci koşusu üç yaşlı Arap taylarına ait maiden mücadele. bin üç yüz metre kum pistte gerçekleşecek koşuda ilk şans verdiğim isim iki numaralı Balatürk. Son üç yarışında da koşuya hemen hemen nerede başladıysa orada bitirdi diyebilirim. Özellikle bir önceki yarışında numaraya çıkmak istedi ama rakibi daha ısrarcı olunca ikincilikte takip edip sonlarda geçilerek üçüncü oldu. Mesela tempo veren isim olursa çok daha başarılı olacağına inandığım iki numaralı Balatürk ekonomik oyunlar için risk edilmeye müsait bir isim. Rakip olarak gördüğüm safkansa bir numaralı Emirhat. Dış kulvardan özellikle iki yüz geçildiğinde etkili ataklarla gelerek koşuyu ikinci tamamlayan safkan fotoya canlı girişiyle ilgimi çekti. Günün ikinci koşusunda benim sıralamam iki ve bir şeklinde. Üçüncü koşu yedili plasenin başlangıcını oluşturan şartlı beş mücadele. üç yaşlı İngiliz atlarının iki bin yüz metre kum pistte karşılaşacakları mücadelede iki isimden bahsedeceğim bunlardan. İlki bir numaralı Tyrexis. Son yarışında bin dört yüz metrede üç dört boy startta kalıp ardından gelip at başı üçüncülük elde eden safkan bulmaya başladığı form durumu ve uzunu da iyi işlemesiyle ihmale gelmeyecektir.
En yakın rakip olarak gördüğüm isimse üç numaralı Angel of God, yarışın hakimi olan Lord of the Wolf'un dışından yaptığı ataklarıyla rakibine son yüzde hakim olarak kazanırken farkı üç boya çıkarması ile yine dikkat edilmesi gereken bir isimdir. Küçük şablonların bir numaralı Tyrexes'i risk etmeyi düşünebileceği koşuda benim sıralamam bir ve üç şeklinde. Günün dördüncü koşusu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının bin dört yüz metre kumda start alacak handikap on dört mücadelesi. İlk şans verdiğim isim altı numaralı Asuman Hanım. Yarışı ön tarafta kabullenen safkan rakiplerine yakalansa da fotoya kadar mücadelesini sürdürerek yakın ara beşinci olurken bu sefer daha ısrarcı olup farklı sonuçlar elde edebilir. bir numaralı Akyel abi son ellide dış kulvardan güçlü sprintiyle gelip rakipleriyle arasındaki farkı azaltarak koşuyu yakın ara dördüncü tamamlarken formunda önemli gelişmeler bulunan safkan grubun en iddialı isimlerindendir. üç numaralı imza benimin uzun bir arası var. Bu yüzden önce bir yarış görmesini istediğimden yer vermeyeceğim. Siz çok at yazıyorsanız şans tanıyabilirsiniz. Son olarak sürpriz hanesinde ise zaman zaman ters yarışları bulunan sekiz numaralı Coştur'a yer vereceğim. Dördüncü koşu için sıralamam altı, bir ve sekiz şeklinde. Beşinci koşu üç yaşlı Arap taylarının bin üç yüz metre kumda düzenlenecek maiden mücadelesi. Süratli geçmesini beklediğim bir koşu olacak dostlar. dokuz numaralı Şahlantay, on bir numaralı Şef'in Kızı ve sekiz numaralı Hitit Prensi'nin öne düşme çabasıyla tempolu geçebilecek bir yarış. Bu durumun kendisine yarayacağını düşündüğüm ve artık gerçekten kazanması gereken bir numaralı Tek Ömer'i banko önereceğim. Son koşusunda yarışa biraz geç adapte olarak dış kulvardan sonlarda canlı ataklarla gelip koşudan ikinci ayrılan safkan genel olarak düzlük boyunca rahat tempoda görünüyor, farklı kazanacakmış hissi veriyor ama bir türlü sonunu getiremiyor. Bugün için ekürisi sekiz numaralı Hitit Prensi'nin de yardımıyla meydandan çıkmasını beklediğim bir numaralı Tek Ömer benim şablonumda da tek. Günün altıncı koşusu dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının start alacağı kısa vade yedi mücadele. bin dört yüz metre kumda start alacak koşuda bir ismi banko önereceğim ama başka bir safkana da ufak bir parantez açacağım bu koşuya tek yazmazsanız değerlendirebilin diye. Yalnız bırakma adayım iki numaralı Kaya Fatih son dört yüzden itibaren orta kulvardan temposunu yükselterek Beyaz Işık'ın birinciliği garantilediği koşuda ikincilik mücadelesi veren safkan dışındaki Gözpınar'ının yarım boy gerisinde üçüncülük elde ederken bu grupta daha iyi çalışacağını düşündüğümden bir diğer banko adayımdır. Parantez açmak istediğim safkansa altı numaralı Şahsekin. altmış üç kiloyla start aldığı son koşusunda orta kulvardan ataklarına başlayacağı sırada iki yüz geçilirken Ulu Fırat'ın faullerine maruz kalıp bozulan temposuyla dördüncü olurken protesto sonucu üçüncülüğe alındı. Ee, birden fazla at yazanların dikkat etmesi gereken bir isim olarak dipnot düşüyorum. Altıncı koşuda benim kendi tercihimse iki numaralı Kaya Fatih Banko.
Yedinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin dört yüz metre kumdaki birincilik mücadeleleri olacak. yedi numaralı Probağ'la ilk şans vermek istediğim isim. Son dört yüzde yedinci durumda olan Safkan dış kulvardan gerçekleştirdiği güçlü ataklarıyla Canfeda Güçlü Bey'e üstünlük kurup kazanırken farkı üç boya çıkartırken etkili yarışlar yapabilecek gibi duruyordu. altı numaralı Doruklar Bey'i ilk kez start aldığı koşusunda dış kulvardan yaptığı ataklarla son yüzde rakiplerine üstünlük kurup kazanırken adından bir kez daha bahsettirebilir. üç numaralı Çepni ön tarafa yakın yarışı takip ederek son viraj dönüldüğünde liderliği alan Safkan Foto'ya kadar rakipleriyle arasındaki farkı altı boya çıkartıp zorlanmadan kazanırken devam ettirdiği formuyla yine büyük şans sahibidir. Bu üç isim küçük ölçekli ekonomik oyunlarda yeterli olabilir. Geniş kuponlarda ise başıma bela isimlerden dört numaralı My Dragon son yarışlarını birlikte başa baş mücadeleyle geçiren bir numaralı Miss Conqueror ve iki numaralı Almighty Esprit, son olarak da Lada della Mafia'yı ekleyip hepsi diyebilirler. Benim sıralamam küçük şablonlarda yedi, altı ve üç devamında hepsi. Günün sekizinci koşusu bölünen maidenların son kısmı. üç yaşlı Arap taylarını bin üç yüz metre kum pistte izleyeceğimiz yarışta iki numaralı Adem Prensi benim için günün son bankosu. Grubun gerisinde yarışı takip ederek virajı on birinci dönen Safkan dış kulvardan özellikle son yüz geçildiğinde güçlü sprintiyle gelip koşuyu üçüncü tamamlarken notlarım arasına ihmal edilmemesi gereken bir isim olarak girdi. Bugün için o kadar beklemez sprint mesafesini iyi ayarlaması durumunda meydandan çıkmasını beklediğim iki numaralı Adem Prensi sekizinci koşu için banko. Bursa'da günün son koşusu bin sekiz yüz metre kum pistte start alacak üç ve yukarı yaşlı İngiliz atlarına ait handikap on dört mücadele. İlk ismim beş numaralı Lord of the Wolf. Yarışında benim de favorisi olan Safkan son iki yüzde orta kulvardan yarışa üstünlük kurup Özgür abiye yakalanıp dıştan gelen Riyad'a da karşı gelemeyerek yakın ara üçüncü olurken yakaladığı form durumuyla bu grupta kazanması en muhtemel isimdir. Ardından bariyer dibinden yaptığı ataklarla yarışı yakın ara beşinci tamamlayan form bulma arayışında olan bir numaralı Crime on Fire, son düzlüğü grubun gerisinde dönerek bekleme yapan ve sonlarda etkili sprintle gelerek beşincilik elde eden üç numaralı King of the Sea değerlendirilebilir. Daha geniş oyunlarda ise sırasıyla dokuz numaralı King of Ali, on bir numaralı Oligark ve dört numaralı işin aslına şans tanınabilir. Benim son koşudaki sıralamam beş, bir, üç, dokuz, on bir ve dört şeklinde. Dostlar, dokuz koşulu bir Bursa yarış programı tahmin videosunun sonuna geldik. Umarız sizin oyunlarınıza da ışık tutan bir çalışma olmuştur. Sizler de tuttuğunuz safkanları bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden herkese kazanç dolu bereketli bir gün diliyorum. Ben Ataberk Yurtsever, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.